Merhaba arkadaşlar. Bugün G T A Vice City'nin onuncu bölümüyle karşınızdayız. Burada burada bot çalıyoruz. Ben bunu çünkü görmüştüm. Hedefimize çok yaklaştık. Bak hemen burada. Daha abim de varsa hazırlanıyor. Ne varsa ya? Aspır ne? İşte arkadaşlar burası. Adamlar şimdi bize ateş edecek. Bot. Düğmenini bul. Burada ben minigunla girmek istiyorum derken de Allah silah al, silah al, silah al. Aspırne abim hazırlanıyor. Aspırne yazdı. Ben bu adamla bir yıldızımız var şu an. Bir yıldızım var. seksen sekiz canım var. Düğmenini bul diyor. Tamam bir aspırne aspırne. Dur dur dur. Nereden asıyorlar bunu? Ne diyordu? Bu.
Düğme buluyordu.
Abi nerede bulacağım ben arkadaşlar?
Buradan döneceğiz.
Yok bence buradan bence patlatacağız. Buna bakalım. Lan Allah Allah. Allah belanı, Allah belanı, eşek salan. Hadi abim canı yazsın. Abicim. Lan oğlum bir gidin lan. Git. Heh. Ona binip galiba kaçacağız. Görev bu. Çok doğru. Oha. Gitsene. Heh. Abime mesela Aspırne hazırlandı. Çünkü bayağı adam var burada. İki yıldız hemen. Silah. Aman polis. Allah ne? Space. Space. Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Başarısız oldu.
Arkadaşlar başarısız oldu. Ya da ben bir daha yapacağım ya. O kadar emek verdim. Hadi hadi hadi. Bek.
Bir daha bastım. Ben bastı çocuk üstüne düştü, bir daha bastım.
Abi koş koş koş. Koş abim koş. Hemen arkadaşlar. Hadi. Hemen. Hemen hemen. Hemen arkadaşlar gidelim. Bu arada video bize veriyorlar. Ama bize... Allah sen yazma.
Bir daha yazmış. Neyse hazırım ben.
Hemen hemen.
Tamam.
Hemen arkadaşlar gidiyoruz. Çok hızlı. Çok hızlı bir şekilde. Lütfen. He tamam yazıyor abi.
Hızlı potta neymiş be?
Arkadaşlar özür dilerim. Abim bağırdı. Turan abim. Zaten manyak. Hayret diyorum. Savaş hazırlandı abim. Abicim savaş hazırlan. Sık alsana alsana alsana. Hemen öldük. Yüz. Arkadaşlar bunu gerçekten başarısız mı ya? Yuh. Üçüncü deneyişimiz olacak arkadaşlar. Hemen. İn. Arkadaşlar iki video. Tamam tamam. Bu son deneyişim olacak. Umarım yaparım. Sıkılmak istemem de. Yapamazsam da artık başarısız video olarak demek zorundayım. Hemen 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 hemen. Bin bin bin. Savaşlanmayacak tabii abim. Bunu şifreler de bir. Abim. Bu son deneyişim. Gerçekten bu son deneyişim. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Hemen.
Ne? Dur bakayım ben gelmeden. Benden hızlı yazamazsın. Çay kafa.
Hadi yavaş yavaş gitmeliyim. Ya da hızlı gideyim de onu, oraya girmeyeceğim. Hemen abim geldi zaten. İşte botumuz orada. Taratata. Aa bu kez değişmeyecek. Güzel. Hemen abim savaşsaz savaşsaz.
Savaşla ne alakası var ya? Yüzlükle gir.
Aman aman Allah belanızı vermesin sizin. Evet aşağı pisler. Nereden ateş ediyorsunuz oğlum? Ha buradan ateş ediyorlarmış. Savaş savaş. Aman ne savaşı? Kıstım.
Sen niye bana? Burada değil, burada değil, adam burada. Allah! Aspır ne, aspır ne? Aspır ne? İki yıldızım var. Sen aspır ne yazda dur. Buradan değilmiş ya.
Git şeyi indir, botu. Bekleyeceğine botu indir.
Hayır, daha adam var.
Adam olsun, botu indir önce.
Ha, al sen. Lan kes. Allah! Allah sen. Aspır ne, aspır ne? Gebereceğim yoksa. Daha adam var. Nerede?
Adamı ne yapacaksın? Girsene içeriye.
Tam da. Dur, adam var.
Adamı öldür şuradaki adamı. Delirtme beni, içeri gir. İçeri gir. İndir aşağı, adamlar gelince vurursun. Bir dakika.
Hemen.
Bir dakika, polis hilesini yazayım öyle gir.
Polis. Polis. Tamam tamam yazıldı. Bu kız galiba olacak arkadaşlar.
Başla. Ben abi soralım.
Allah! Aspır ne, aspır ne? Evet, alın sizi. Al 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 al. Al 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 al. Aspır ne, aspır ne, aspır. Ne aspır ne? Al ama doğru, aspır ne? Ya öldürsene oğlum. Adam delirtecek illaki.
Çabuk çabuk. Çabuk çabuk, adamlar gelmeden.
Atla. Ha tamam. Ben abim.
Gazla.
Üç, üç yıldız oldum. Niye?
Şeyi çaldın ya.
Ve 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 ve.
Tamam, gazla götür şimdi mavi yere.
Bir daha ve. Hemen abi.
Mor yere. Her neyse götürüyor sonuçta Turan.
Tamam.
Gir şuraya çarpmadan.
Oy ne yapıyor?
Girsene.
Abicim süper be. Tamamlandı. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.